Hocam İsa'nın gönderilişi Yahudilere. Doğru mudur?
İsa'nın gönderilişi Müslümanlara da.
Müslümanlara da, herkese, yani her, bütün insanlığa geliyor ama onların içinden geliyor ve şey.
Çünkü şimdi yani Hazreti İsa, evet,
Fakat onlar
Ama o zaman İslamiyet yok.
Hazreti İsa ilk geldiğinde he?
onlar onlar peygamberi,
İsa'nın geldiği zaman Müslümanlık yok.
Ha şey, şunu anlatacağım.
yani herkes yani herkes için geliyor.
Hayır hayır başka. Şimdi Hazreti İsa ilk geldiği zaman ben Yahudi peygamberiyim diyor ve ben size bir takım haramları ağırlaştırılmış olan dini kolaylaştırayım ve haramları helal kılayım diye geldim diyor.
Allah'ın dini olarak.
Mete ne diyorsun bu işe?
Ne?
Ee, evet yok yok siz devam edin lütfen.
Hangi neye diyorum o?
<laughs> Şimdi bir yandan da takip ediyoruz.
Mesih. Şimdi
Yani evet, bu Biden'ın ziyareti gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi?
Mesih olarak geldiğinde ise, çünkü o zaman şey deniliyor, yani Mesih olarak geldiğinde Hristiyanlığın tadili, Hristiyanlığı tevhide getirmek e, ve e, İslam'ı tamir. İslam'ı tamir, Hristiyanlığı tadil. Burada Peygamberimiz diyor ki Mesih üç şey ile gelir. Bir, haçı kırar. Ne demek haçı kırmak? Şimdi buna bakın, hepsi Hristiyanlığın kurumsal zulümleri.
Hristiyanlık.
Hristiyanlık adına yapılan kurumsal zulümler. Kim, hangi Hristiyan, merhametli bir Hristiyan şu hastalıklı hastanelerin bombalanmasına vicdanı razı olur ki?
Peki evangelistler, evangelistler
Ama kurumsal olarak evet, işte tamam işte onu diyor. Yani geldiğinde diyor birincisi haçı kırar diyor. İkincisi domuzu öldürür. Üçüncüsü cizyeyi kaldırır. Haçı kırmak kurumsal şeyi e, Hristiyanlığı ve bugün artık yani dinle diyanetle alakası kalmamış tam bir sömürü düzenine dönmüş kiliseyi yok eder.
Mesih geldiğinde mi yapacak bunu?
Evet.
Tamam.
Mesih nasıl gelecek? Mesih'in gelişini de şöyle izah ediyor. Beşeriyet yeniden ve bilim yeniden Allah'a dönecek. Yani bilim ve beşeriyet yeniden Rab'be dönecek. Bu Mesih'in gelmesi budur. Yoksa birisinin gö- gökten inecek de hepimiz göreceğiz, öyle bir şey yok. Etrafındakiler de onun Hazreti İsa olduğunu bilmeyecek. Sadece biz bunu Hazreti Peygamber'in anlatımı üzerinden biliyoruz. Bir de Kur'an-ı Kerim'de yine var. Yani Mesih'in gelmesi kıyametin alametleri içindedir. Alem diye geçer bir yer. Biz o da ilim diye vermişiz. Dolayısıyla da bu öyle enteresan bir çağ ki, öyle enteresan, bu dönemin insanları öyle hadiselere sebebiyet verecek ki otuz bin, otuz altı bin yıllık şu beşeriyet tarihinin en orijinal dönemindeyiz.
Şu an
Evet şu an. Yestahibbunal hayata dünya alel ahire. Müslümanlar için ona hitap ediyor. İbrahim suresinin üçüncü ayeti, e, ala'daki y'yi on sayarsanız iki bin otuz yapıyor. bir sayarsanız iki bin yirmi bir yapıyor. iki bin yirmi bir ve iki bin otuz yılı döneminde Müslümanlar ahirete inandıkları halde dünya lezzetlerini ve hayatını tercih edecekler diyor. Bu da bir ayet. Ben de onun matematik değerini aldım. Çok ilginç bir dönem. Çok şeylere şahit olacağız.
Ama ancak inanan inanacak yani. İsrail ile Türkiye komşu olacak.
Kararı aldı.
Ya biz aşağı inip kuzey komşusu olacağız ya onlar yukarı çıkıp kuzey komşularımız, güney komşularımız olacak.
Nasıl? İsrail ile Türkiye komşu olacak diyorsun.
Evet, muhakkak bu kaçınılmaz. O hatta mesela o yüzden şey e, Talmud'da bir bahis var. Ne yapıp yapıp Türklerle karşılaşmayı erteleyin diyor. Talmud söylüyor ama Tevrat'ta bu şekilde geçmiyor. Bir tefsir, şey, bir ayet tefsir ederken illaki illaki İsrail ile Türkiye kuzey ve güney komşular olacaklar.
Türk kelimesi geçmiyor değil mi?
Ya yani zaten hatırlarsanız Trump demişti ki otuz bin muhafıza ihtiyacımız var. Bu şey için Suriye ile Kürtlerle güya bizim aramızda otuz bin kişi yerleştirilir. Hayır, bizimle Kürtler arasında değil. Bizimle İsrail, bizim arz-ı mevcudu toprakları arasına otuz bin kişilik bir bariyer koymak istediler.
Bravo. Bravo.
Evet, Kobani'ye dedim ki ben o sıra zaman zaman böyle gelip benimle konuşurlar. Dedim ki Kobani'ye dokunmadan diğer çevre şehirlerin hepsini alabilirsiniz. Kobani'ye dokunmayın. Çünkü Kobani Ester'in memleketidir.
Kimin?
Yani Ester, şeyin, e, Tanah'ın bir bölümüdür Ester. Ester Ninova'ya gönder gitmiş Yahudilerden bir kız. Ninova hükümdarı ona aşık olur. O da bir şart koşar. Ve der ki dayımı şey yap, e, ekonomi bakanı yap. Misal anlaşılsın diye söylüyorum. Ekonomi bakanı yapar ve dünya tarihinde enflasyon ile yok edilmiş ilk şehir şeydir Ninova. İlk devlettir enflasyonla. Onu oraya geçiriyor. Kasıtlı bir şekilde <coughs> altın paranın içerisine şey e, bakır katıyor. Bir devletin ekonomisini yok et.
Yani, yani ekonomi bakanlarına dikkat etmek lazım. Öyle mi?
<laughs> Evet, en başta siz dahil
Tamam. <laughs>
Masum Bey.
olun.
Tarım bakanlarına şimdi dikkat etmek lazım orada.
Bak. Bak üstadlar.
Şimdi e, şey e, onların ilk yerleştiği bölgelerden birisidir Kobani.
Pardon, neyse devam et.
Şey de orada biliyorsun malum bizim e, şey e, Talabani değil neydi öbürü?
Barzani.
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 Barzani'nin de memleketi orasıdır. Şimdi o bölge e, eğer Türkiye e, yani sahaya inmeseydi, Elbab'ı tutmasaydı, Münbiç'i almasaydı veya şeyde he?
Dabıkı, dabıkı, dabıkı.
Dabık'ı, ha tabii Dabık zaten tutmasaydı kesinlikle kesinlikle Güneydoğu ana bölgesi işgal edilecek.
Bu arada Amman Büyükelçiliği'nin önündeki protestoyu görüyoruz.
Değil mi?
Kesinlikle. Ya bu ben şeyin işaretleri var. Ben onu tek tek yazmışım yani.
Şimdi saha bu değil yani.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir Mete dokuz onlara edecek. Haberin olsun. Çünkü peygamber diyor ki o gün geldiğinde şey Mesih diyor kılıcıyla sıçrayıp şeyin ancak dizine vuracak diyor. Deccal'ın ancak dizine vuracak diyor. O işte Hüseyin.
Evet.
Fakat onu yenecek diyor. Ben şu anda son bir senedir bütün konferanslarımda tevhide şey fıtrata dönüşü anlatıyorum. Ve bunu anlatıyorum sürekli. Ey inanan insan, az kendini az sanma. Bir tane Nedim Şener, bir tane Masum Türker, bir tane Mete Yarar yeter. Çünkü bütün Allah için kalkanlar e, tek kişilerdi. Ben de diyorum ki Adem'i yeniden Adem yapmak, insanı ya, yeniden Adem yapabilmek için yeniden harekete geçmemiz lazım. O da bir imanlı. Peygamberimizin verdiği bir örnek. Diyor ki Mesih Deccal'ı yenecek.
doksana on. Yani birisi doksan kişi olacak, öbürü on kişi. on kişi doksanı yenecek. Ben bunu sürekli sürekli şöyle anlatıyorum. Sıradan, sıradanlık tasarlanmış mükemmelliği yenecektir. Sıradanlık tasarlanmış mükemmelliği yenecektir.
Sıradanlık tasarlanmış mükemmelliği.
Ve bu olacak. Önümüzdeki en fazla, önümüzdeki otuz, iki bin otuza kadar en
Bakın son
Hocam şimdi de
fazla.
dönemde
şimdi görmüyor muyuz? Böyle sosyal medyada, orada burada medyada böyle kendini böyle pırıltılar içinde gösterenler bir anda şak diye düşmüyorlar mı?
Evet, öyle olacak. İşte bu İsrail'de öyle şeyler yapacak ki Ağustos'a kadar iki gün var.
Tevazu içinde yaşayan...
İki şey var. Yani iki yer. Ben biraz biraz zorla, yani biraz zorlasam vakti bulacağım ama da zorlamadım.
iki hadise mi var?
İki hadise var. Bu hadiseyle bütün insanlığın huzurunda e yeter ba, yeter dedirttirecek. Kendileri yapacaklar bunu. Ben çok ümit var oluyorum.
Ee, vurulan hastane.
Yani, dinledik yani, yemin ediyorum.
Estağfurullah abi.
Yok yok. Ben yani bir yerde varsan seni keyifle dinliyorum.
Allah razı olsun.
Çünkü şundan ben benim bir tezim var. Biz muhakkak ayağa kalkacağız. Ve burada efendilik bize geçecek. Bu vallahi billahi şeyde geçmese bile, net ayetlerde geçmese bile Tevrat ve Kur'an-ı Kerim okumalarını gördü. Mesela zürriyete men hamelna ma'anahu innehu kana abdan şekura. Bunun orada o, o ayetin orada hiçbir manası yok. Muhammed'i Muhammed olarak anlıyor. Musa'yı iki kere anlıyor. Sonra da Hazreti Nuh'u anlıyor. Bu Kudüs etrafında. Bu mesele Müslümanın meselesidir. Muhammed'i ansaydı gerçekten Arap'ın meselesi olurdu. Musa'yı iki kere andı. Musa aynı zamanda bir liderdir. Çünkü bu halkı ayağa kaldıran bir liderdir. Musa aynı zamanda bir peygamberdir. O ülke o yüzden iki kere anıyor. Hazreti Muhammed'i ismen anmıyor. Dolayısıyla her vicdan taşıyan herkesin meselesidir Kudüs. O yüzden onu çıkartıyoruz. Öbür taraftan asıl görevi kime veriyor? Nuh'un çocuklarına. Nuh'un çocuklarını ben rahmetli Şahabettin Tekindağ'dan ders aldım. Çok iyi bir şeydi. O şey diyor, tarihin içerisinde Nuh'un çocukları dendiği zaman Yafes anlaşılır. Yafes de Türklerin atasıdır. Bu şeyde de geçiyor. E, Tevrat'ın ilk tekvin bölümünde de geçiyor. Sonra ben oradaki Talmud'un tefsirini, yani o ayetin Talmud'daki tefsirini gördüm. Diyor ki Türk'e ilişme. Türk'le dadaşma, dalaşma. Çünkü günlerin sonunda Türk hakkın şeyi olacaktır diyor, koruyucusu olacaktır diyor. Onlar da kendilerini kabul ediyorlar. Çünkü Hazreti, yani Hazreti İsa'ya Deccal diyorlar. Hazreti Muhammed de yalancı peygamberdir. Dolayısıyla günlerin sonunda yine biz hakim olacağız. Hakkın savunucusu olacağız. Türkler de bizim yanımızda olacaklar diyor. Evet dedim, Türkler hakkın yanında olacak. Ama sizin yanınızda değil. Hakkın yanında olacaklar. Yani onun için bu Türk mesela şeydeki orklar, o Yüzüklerin Efendisi'ndeki orklar, onlar Türklerdir. Özellikle öyle yam yam gibi gösteriyorlar.
Ya böyle sembolizmle de aslında bazı şeyler anlatılıyor diyorsunuz Hollywood üzerinden.
Hocam müthiş. Mesela ihbitu deyince hip, hobbitler diyoruz. Yani hobbitler nedir?
Cenab-ı Hak Adem'i cennetten kovdurdukları zaman ihbitu dedi. İnin aşağıya. Kim? İblisler, şeytanlar, hatta bir kısım melekler. Gökten Adem ile birlikte güya veya iblisle birlikte indirilen hepsine hobbit denir. Ama kimse bunu bilmez. Hobbit ne? İndirilenler demektir. Mesela Harut Marut da indirilendir. Dolayısıyla bir yığın varlık var. Adamlar şimdi onlar da dahil. Her şeyi on iki cüce için kullanıyorlar. on iki cüce ki on iki kavim. Bunların bir de kızları var, kız kardeşleri var. Dina. Onu da Hazreti Yusuf Mısır'a aldırmıştı. Şimdi bunları da arıyorlar. Ara bizim o bizim kız yeğenlerimiz, yani İsrailoğullarının yeğenleri. Mısır'da da onları kullanıyorlar, Ürdün'de de onları kullanıyorlar. Dolayısıyla bu bir din şeyi, sembolik savaşıdır. Ve sadece İslam'a değil, hayra açılmış bir savaştır. Çünkü artık bitirmek istiyorlar.
Ya şimdi diyecekler ki hocam T V yüzde bir hoca çıkmış, buna din savaşı diyor.
E, ha yok ben demiyorum.
Yok yok.
Ha.
Hayır. Ben de diyorum ki böyle tiplere diyeceğim ki dinleyenler işte böyle e, şey yapanlar, Amerikalı senatör Lindsey Graham buna din savaşı dedi. Varsa sözünüz ona söyleyin.
Ya işte onlar böyle bakıyorlar.
Yani ilginç olan o.
Ben bu iyilik, iyilikler, iyiler savaştır diyorum. Ve hep de söylüyorum, belki on senedir. Yeryüzündeki iyiler birbirinizi bulun. Yeryüzündeki iyiler birbirinize yanaşın. Çünkü bitirileceksiniz. Ya hepimiz birden gideceğiz ya iyilerin ittifakı yüzde on, yani yüzde on, yüzde doksanı yenecek. İyilerin ittifakıyla.
Peki hocam şu bize şu kaderciliğe yetmiyor mu? Ee, nasıl olsa e, İsrail olur ya da işte Yahudiler bir sürü hatalar yapacaklar, şu olacak, bu olacak. Ee, Müslümanlar bu işin ya da Türkler bu işin sonunda galip gelecek. E, o zaman tamam bekleyelim, hiçbir şey yapmamıza gerek yok falan.
Tam böyle yapıyorlar.
Öyle kadercilik.
Tam böyle yapıyorlar. Ben bu kitabı da onun için yazdım. Tanrısız dünya düzeninden Allah'a dönüş. Sen Mehdi Mehdi diyorsun. Bir yığın cinlenmiş hımbıl ortada dolaşıyor, ben Mehdi'yim. Ne yaptım? Çünkü Mehdi'nin vazifesi var. Diyor ki İslam'dan koparılmış olan bütün haklarını yeniden alacak. Kim alacak? Sen siyasi bir kavga, ekonomik bir kavga, sosyolojik bir kavga, bir cehd vermeden alabilir misin? Mehdi demek İslam'dan alınmış olan dini, sosyal, ekonomik hakların devşirilmesidir. Mesih demek Tanrı'dan koparılmış beşerin bilim yoluyla tekrar Tanrı'ya bağlanmasıdır. Siz bunu bu şekilde görmediğiniz zaman ben, efendim?
Niye ondan? Yani bilim yoluyla Tanrı'ya bağlanması derken
Ya bu, şimdi bugünkü Tanrı anla şey bilim Tanrı'yı kabul ediyor mu? Sen Tanrı'dan bahsettiğin andan itibaren bilim adamı bile sayılmazsın.
yaratıcıyı kabul etmiyor.
Bilim yeniden Tanrı'yı kabul edecek diyor. Aslında mesela şeyin bir e, makalesini okumuştum fi tarihinde. Bu zamanın kısa tarihi kim? Zamanın kısa tarihini yazan neydi adı?
Şey, e,
Neyse o şey işte.
Tekerlekli sandalyede yaşayan şey.
He?
Hay Allah.
Anladım anladım. Hawkins. Hawkins değil mi?
Hawkins, Hawkins.
Ha, Hawkins. Onun makalesinde diyor ki biz evrenin bütün oldu bittilerini elimizdeki formüllerle izah edebiliyoruz. Ama canlılık dediğimiz hay sıfatını veya diriliği bu evrenin, bu formülün içine sıkan, koyan bir şey bulamıyoruz. Bütün kimya tepkilerini, bütün fizik şartlarını bir araya getirseniz de suyu icat edemiyorsunuz. Evet, su H iki O'dur. Ama bunu icat edemiyorsunuz. Ve hayatı diriliği hayatın içine koyamıyorsunuz. Birisi bunu koydu diyor. Hatta CERN'ün bu işin başlamasının sebebinde de o makalenin büyük tesiri var. Bunların aradıkları Higgs parçacığı. Yani Tanrı parçacığı. Hayat nasıl başladı evrende? Yani bir oluşum var. Bunun içine hayat nasıl girdi? Dolayısıyla Mesih Deccal'ı öldürecek demek, Deccal tanrısızlığın bir yapılanmasıdır. Mesih o tanrısızlık kendi bilim adamlarıyla tanrısız düşünceyi öldürecek. Bunun manası sembolik olarak budur. Yani Mesih gelecek, Deccal'ı öldürecek. Sembolik bu. Deccal ne? Kendi rızasıyla insanları dinlerinden eden şey. Diyor ki Deccal'in üç temel vazifesi var. Şey hali var, sıfatı. Bir, burada kafir yazar. Lan böyle bir insan olur mu yani? İki, gözü bir gözü kördür. Üç, bir eli deliktir. Bunların hepsi sembolik. Burada diyor ki işte bir kafa, burada ta, yani e, kafirdir yazar. E, bugünkü yani materyalizmi al, sekülerizmi al, komünizmi al, kapitalizmi al. Bunların her birisinin yani her birisinin temel yasası Tanrı'yı kale almamaktır. Yaşa bu dünya hayatıdır. Diyor ki tanrısızdır. Ve bir gözü kördür. Çünkü ahireti kabul etmiyor. Dünya hayatından ibarettir her şey. Öbür israf.